Havacılık ve teknoloji her zaman iç içe geçmiş durumda. Teknolojik gelişmelerin ilk kullanıldığı sektörlerin başında havacılık geliyor. Gelecekte havacılıkta ne tür yeniliklerin olacağına dair çeşitli araştırmalar yapılıyor. Akademisyenler tarafından hazırlanan bir araştırmaya göre gelecekte yolcuların ne gibi yeniliklerle haşır neşir olacağı belirlenmeye çalışılmış. İşte önümüzdeki yıllarda havacılık sektöründe beklenen teknolojik gelişmeler. Havalimanlarının geliştirdiği ve uyguladığı teknolojik gelişmeler gelecek yıllarda kendi alanlarının dışına çıkacak. Özellikle şehirle havalimanı arasındaki kopukluk hava taksilerle ortadan kalkacak. Şehir altyapıları daha güçlü ülkeler daha kısa zamanda hava taksilerle hizmet verecek. Dubai, Paris, Singapur, Tokyo gibi şehirlerde iki bin yirmi beş yılında hizmete başlaması planlanan hava taksiler havalimanlarıyla entegre olarak kullanılıyor olacak. Havayolları ve havalimanları yolcularını seyahat öncesi evlerinden aldırıp, seyahat sonunda istedikleri yerlere hava taksilerle bırakacak. Şu an hangi havalimanında vakit geçirmek istersiniz sorusuna tecrübeli yolcular Singapur Changi yanıtını veriyor. Sebeplerden biri Jewel adı verilen terminal. İçinde kırk metrelik şelale, yapay orman, iki yüz seksen mağazalık alışveriş merkezi gibi birçok önemli güzellikleri barındırması Changi'yi ilgi çekici kılıyor. Hatta Changi'de yeni açılacak Terminal beş konseptinde daha önemli projelerin olacağını söylemek mümkün. Mesela hizmetlerin tümü robotlar tarafından verilecek. Bu tür gelişmeler sayesinde gelecek yıllarda havalimanlarında vakit geçirmek daha keyifli hale gelecek. Havalimanlarındaki güvenlik kontrollerinin önümüzdeki yıllarda daha farklılaşması bekleniyor. Havalimanına girdiğiniz andan itibaren yüz tanıma sistemi sayesinde biletinize ve tüm bilgilerinize ulaşılacak. Bilgileriniz ve üzerindeki güvenlik kontrolü için yasak olan maddeler ilk girişte tespit edilip telefonunuza bildirim olarak gelecek. Yazılım sizi biletinizle eşleştirip tüm bilgilerinize ulaşarak sizi uçağa kadar bildirimlerle yönlendirecek.
Biletleme ve pasaport işlemleri bugün bile bazı meydanlarda dijital olarak hizmet veriyor. Fakat kuşkusuz dünya geneline yayılması biraz daha zaman alacak. Yine bu işlemler en çok havacılığın merkezi havalimanlarında kullanılacak. Öte yandan bulut sistemiyle kişilerin verileri güvenli bir şekilde küresel çapta saklanacak. En önemlisi de parmak izi ve göz tarama için kullanılan biyometrik geçişler kalp atışlarıyla entegre olarak uygulanacak. Singapur Changi, Dubai, Seul, Incheon gibi teknolojik açıdan dünyada önemli noktalara gelmiş havalimanlarında bu işlemler daha kısa sürede devreye girecek. Gelecekte uçağa bindikten sonra uçuşun keyfini tamamen yeni bir yaklaşımla çıkarabileceksiniz. Biyometrik tasarım doğada bulunan kopyalama verimlilikleri sayesinde uçak koltuklarında ve konforunda devrim yaratacak. Koltuklar tek beden olmayacak. Her yolcu kendi vücut tipine en uygun koltuk türünü rezerve edebilecek. Geleceğin bazı uçaklarında yalnızca first class yolcular için değil, tüm yolculara bol diz mesafesi ve uçak içi dinlenme salonları ile gökyüzünde lüks otel konforu sunulacak. Bagajlarınızı kaybetme korkunuz önümüzdeki yıllarda son bulacak. AirTag gibi bagajınızı kaybetmemek için aldığınız önlemlere gerek kalmayacak. Smart Data Tags yani gömülü akıllı veri etiketleri sayesinde ulaşım sağladığınız raylı sistemler veya karayoluyla havalimanına ulaştıktan sonra bagajlar direkt teslim edilip doğrudan uçağa ulaşacak. Varış noktasında da aynı şekilde bagajınız bineceğiniz ulaşım aracına teslim edilecek.